Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Samsung'un BAR Plus otuz iki gigabayt U S B belleğinin kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Öncelikle ben bu U S B belleği, e, e, şeyden dolayı aldım. Mevcutta bir SanDisk on altı gigabaytlık bir U S B belleğim vardı. Ancak çok yavaştı ve yani on altı gigabayt kapasite de, yani her ne kadar sadece Windows kurulumu için kullanacak olsam da çok yete-, yeterli değildi. O yüzden bu U S B belleği almaya karar verdim. Samsung'un BAR Plus otuz iki gigabayt U S B belleğini almaya karar verdim. Çok hızlı bir U S B bellek olduğunu biliyorum. O yüzden bu U S B belleği aldım. Daha önceden Fit Plus altmış dört gigabayt almıştım. Hatta kutu açılımını da yapmıştım. İncelemesini de yapmıştım. Kanalda bulabilirsiniz. Hemen yukarıdan çıkacak olan kartlardan o videoda ulaşabilirsiniz. Ancak, e, o U S B belleği bir abime sattım. Çünkü, e, ben kullanmayacaktım. Harici diske daha çabuk parayı biriktirmek için, bir de abimin de U S B'ye ihtiyacı olduğu için sattım. Onun yerine, e, harici disk aldım. Sonra bu U S B'liği aldım tabii diğer U S B'liğin yerine geçmek üzere. E, bu U S B'liğin teknik özelliklerinden başladım birkaç tane, ondan sonra kutusundan çıkacağım. iki yüz megabayt okuma hızı vaat ediyor bu U S B bellek. otuz iki gigabayt kapasitesi olduğundan bahsetmiştim. Üzerinde metal kasa var ama biraz bu metal kasanın özellikle bazı yerlerde okumuştum. Hafiften bir çizimi olayı var. Ancak çok da önemli değil. Ben görüntüsüne fazla takılmıyorum. Benim için önemli olan hızlı olması. Ee, şimdi kutusundan çıkaralım diye geri kalan işleri yapmaya devam edeceğiz zaten. Anlatacağım videoda. Şuradan her zaman gibi şu kesme, şuradan göstereyim. Şuradaki şu kesme yerlerinden kesip açacaksınız. Şuradan göstereyim. Buradan zor açılıyor ama. O yüzden diğer taraftan açacağım. Diğer taraftan da açacağım yani. Evet, açtık. Şu şekilde çıkartalım. Şöyle çıkartıyorum. Evet, sonunda çıkarttım. Ve gördüğünüz gibi U S B'lerimiz hemen düştü. Gördüğünüz gibi şuraya yazıyor kapasitesi otuz iki gigabayt olarak. Netleyelim.
Gördüğünüz gibi otuz iki ve U S B üç nokta bir yazıları var. Ön tarafta da Samsung yazısı var. Ee, bu U S B'nin detaylı testlerini bilgisayara geçince yapacağım. Şimdi artık bilgisayara geçip geri kalan aşamaları bilgisayara göstereceğim. O zaman hadi bilgisayara geçelim.
Evet, U S B L'yi bilgisayara taktım. Gördüğünüz gibi aynı Samsung Fit Plus altmış dört gigabayt'taki gibi Samsung U S B olarak gözüküyor. yirmi dokuz nokta sekiz gigabayt'ta kullanılabilir alan sunuyor. Sağ tıklayıp özellikleri dediğimizde daha detaylı bilgi görebiliriz. otuz iki milyar byte, yani otuz iki gigabayt. Gördüğünüz gibi FAT otuz iki olarak formatlanmış. Önceki X FAT'tı. Bu FAT otuz iki. Çünkü önceki bellek otuz iki gigabayt'tan büyük olduğu için, ee, yani altmış dört gigabayt olduğu için X FAT olarak geliyor varsayılan olarak. Ha, üçüncü parti yazılımlarında FAT otuz iki yapabilirsiniz tabii ki de ama X FAT olarak geliyor. Bu U S B ise FAT otuz iki olarak geliyor, onu söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi içinde herhangi bir dosya yok. Hatta bakalım içindeki gizli dosyalara. Ee, belki üreticinin koyduğu gizli dosyalar vardır. Ee, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok, yani tamamen boş geliyor U S B bellek. Bu da güzel bir şey gerçekten. Şimdi testlerimize geçelim. İlk testimiz Crystal Disk Mark olacak. Hemen başlayalım. Ee, sekiz nokta sıfır nokta bir sürümünü kullandığımı belirteyim. Az önce tam gösteremedim ama sekiz nokta sıfır nokta bir sürümünü kullanıyorum. Ve altmış dört bit sürüm aynı zamanda. Windows'um altmış dört bit olduğu gibi Crystal Disk Mark'ım da altmış dört bit. Ve test bitince videoyu durdur, tekrar başlatacağım videoyu. Şu an gördüğünüz gibi testler tamamlandı. Saniyede iki yüz yirmi beş megabayt okuma ve otuz üç megabayt yazma hızına ulaştım. İlk sequential testine. İkinci sequential yani sıralı testte iki yüz yirmi altı okuma, otuz beş yazma. Rastgele testlerde ise Q D otuz iki testinde on dört megabayt okuma, on üç megabayt yazma. Ee, rastgele dört K Q D bir testinde, e, on üç megabayt, on üç nokta yedi megabayt okuma, on üç nokta kırk sekiz megabayt da yazma hızına ulaştım. Gerçekten güzel değerler. Ee, yani önceki test ettiğim U S B bellekten neredeyse hiç aşağı kalır yönü yok. Okuma hızı haricinde hiç aşağı kalır yönü yok. Gerçekten güzel değerler. Şimdi ikinci testimize geçeceğiz. İkinci testimiz bir dosya kopyalama testi. Elimde beş yüz on yedi megabayt boyutunda bir, e, dos şey var, video var. E, şey videosu. Önceki sa-, e, sunucunun çöktüğü yeni kulaklığı çektiğim ilk video olan test videosunu, e, görüyorsunuz. Bu videoyu kullanacağım test için. Şimdi kronometre tutacağım bir yandan. Ö-, İlk, e, şey yaptı şeyde kronometre tutmamıştım. Bakalım ne kadar sürede atacak. Sağ tıklayıp kopyalıyorum ve sağa sonra sağ tıklayıp yapıştıracağım.
E, şu anda kopyalama işlemi başladı ve gördüğünüz gibi saniyede yirmi beş megabayt civarında bir hızla atıyor dosyayı. Gerçekten güzel. Saniyede yirmi beş megabayt atıyor. Sanırım ön bellekten dolayı başta hızlı attı. Ee, önceki U S B bellekten, e, önceki U S B bellekten çok da aşağı kalır bir yanı olmadığını söyleyebilirim açıkçası. Yani ye-, e, çok da aşağı değil. Önceki otuz beş megabayt atıyordu. Bu yirmi beş megabayt atıyor. Gayet güzel yine. yirmi nokta yetmiş altı saniyede bu işlem tamamlandı. Şimdi bunun sonuna bir iki koyalım ve bilgisayarı kopyalayalım. Sağ tıklayıp kopyalıyorum ve sağ tıklayıp bilgisayarı yapıştırıyorum. Dediğim gibi, e, bilgisayarın U S B'ye atma yirmi nokta yetmiş altı megabayt. Pardon, yirmi nokta yetmiş altı megabayt diyorum. yirmi nokta yetmiş altı saniyede tamamlandı. Şimdi tekrar teste başlıyorum. Ve test anında tamamlandı. Gerçekten şaşırttı beni. Gerçekten test anında tamamlandı. Hiç beklemedim. Ön bellekten dolayı da olabilir diye tahmin ediyorum. Ancak neredeyse anında tamamladı yani. beş yüz megabayt boyutundaki dosyayı hızlı bir şekilde alabildik. Çok güzel yani. Hatta videoda sorunsuz çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi o videoyu sileceğim elbette. Bundan sonra bir rehber daha hazırlayacağım. Arka arkaya iki tane rehber çekmiş olacağım. Bu da Windows on kurulum medyası, yani Windows on, e, I S O dosyası U S B belleğe nasıl yazılır rehberi de çekeceğim. Bu U S B belleği esas alma sebebim Windows kurulumu kon-, medyası konusunda, yani Windows kurulum U S B'mi yenilemek istemem. Eski U S B belleğim çok yavaştı çünkü bu U S B belleği alma sebebim bu aslında. Ee, gerçekten, e, eski U S B belleğim çok yavaştı. Çok yavaştı hem de. Ondan dolayı da özellikle U S B belleğe Windows kurulum medyası atmak, yani Windows kurulum dosyalarını kopyalamak çok uzun sürüyordu. Ancak bu U S B bellekte işimi çok kolaylaştıracağım. Hem otuz iki gigabayt kapasitesi var. Gerçekten güzel olacak. Eski SanDisk'lere de artık hiç güvenmiyorum kesinlikle. Özellikle de en son aldığım hafıza kartının, e, arızalı çıkmasından dolayı artık SanDisk'e asla güvenmeyeceğim. Samsung'a güveneceğim onun yerine. Neyse, e, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. E, bundan bir sonraki videoyu hemen tekrardan hatırlatayım size. Bundan bir sonraki, bu videodan sonraki video arkadaşlar Windows on I S O dosyası U S B'de nasıl yazılır videosu olacak. O videoyu da iz-, o videoyu da bekleyin derim. Eğer yeni çıkacak videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.